Alparslan.
He.
Günaydın.
Kandandın.
Günaydın.
Kandandın.
Ne yapıyorsun sen?
İ.
Ne yiyorsun?
M.
Muz. Ne yiyorsun? Anneanneye?
A.
Anneanneye vereceğim.
A.
Oo, tamam, teşekkür ederim. Sen ye. Teşekkür ederim Alparslan. Öpücük at. Alparslan.
M.
Öpücük atar mısın bize? Hadi. Bay bay. Öpücük de.
Adada.
Alparslan.
M. Maf.
No.
Maf.
Mut. Muz mu?
M.
Ne oldu? Alparslan.
M.
Bana da muz verecek mi?
A.
Yok, sağ ol. Ye. Sen yumurta yemedin bugün.
M.
Yemedin.
A.
Niye yemedin yumurtanı?
M.
Yumurtanı niye yemedin?
Manoto.
Hı?
M.
Hı.
Manota.
Yumurta yemedin sen.
M.
Üzüldüm ama ben, yemedin sen.
M.
Çok üzüldüm, yemedin yumurta. Niye yemedin?
Ha?
Niye yemedin yumurta? He?
Ha?
Parka gittik mi dün seninle?
Ha?
Parka gittik. Parka gittik.
Evet.
Kedi evine gittik.
Evet.
Evet, ben olma videosunu da çektim. Değil mi? Biraz sonra göndereceğiz. Sonra seyredeceğiz değil mi? Seyredeceğiz mi?
Evet.
Evet, benim oğlum seyredecek kendini. Parka da gitti. Top da oynadı. Yemek de yedi. Değil mi? Alparslan. Yemek de yedi. Kedi evine gitti. Kedileri ziyaret ettik. O nasıl yemek öyle? Hadi bay bay. Görüşürüz Alparslan. Bay bay. Ben atacağım şimdi o videoyu. Biraz sonra seyredeceğiz, tamam. Seyredecek misin sen? Güzel ya, öyle yenmez. Dökmeden ye. Bitti. Hayır, yanlış. Ha, öyle. Sen nasıl yiyorsun Alparslan? Hadi görüşürüz. Alparslan bak burada ne yazıyor? Karadeniz'in yıldızı Alparslan.
M.
Alparslan Karadeniz'in yıldızıymış. Değil mi?
T.
Bitti. Afiyet olsun.
Afiyet olsun Alparslan.
Ha?
Afiyet olsun. Ne yazıyor orada, oku bakalım. Karadeniz'in yıldızı Alparslan Taşkın.
Atatürk.
Aferin. Bir daha söyle.
Atatürk.
Alparslan Taşkın. Söyle bir daha.
Atatürk.
Ben, benim adım ne peki?
Atatürk.
Yok, senin adın Alparslan Taşkın. Benim adım Arzu Kayık Özpay.
Arzu Özpay.
Özpay. Senin adın neydi Alparslan, söyle bakayım.
Alparslan.
Alparslan Taşkın. Söyle.
He?
Söyle Alparslan Taşkın.
Atatürk.
Aferin. Alparslan Taşkın.
Alparslan.
Lan Taş.
Alparslan.
Lan Taşkın.
Alparslan.
Taşkın.
Alparslan.
Evet. Alparslan Taşkın.
Alparslan. Alparslan.
Evet.
E, e, Alparslan.
Alparslan Taşkın.
B, B, B.
Karadeniz'in yıldızı. Evet.
Nini, nini.
Senin adın neydi Alparslan? Hadi bir daha söyle. Alparslan Taşkın da bakayım.
Atatürk.
Aferin bebeğime.
Nini.
Tamam.
Nini.
Hadi bye. Görüşürüz. Öpücük.
Apacık yapma.
Seni yine götüreceğim kedi evine. Tamam.
Ha?
Yine gideceğiz kedilere.
Ha?
Gideceğiz. Hadi bye.
Tabakma.
Kapatmayayım mı?
Tabakma.
Bize bir şey mi anlatacaksın? Söyle bakayım ne diyeceksin? Söyle. Beni takip etmeyi unutmayın de. Takip ederken beğeni beğeni de yapın de. Söyle.
Ha?
<laughs>
Hmm.
Böyle yap bak, böyle yap. Böyle bastı.
İ.
<laughs> Bir daha yap.
I.
Beğeni de. Tamam, hadi görüşürüz.